Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde NBA karşılaşmaları yer alacak. Katıl butonunda harika gidişatımız devam ediyor. Dün gece de yine NBA kasası sistemi kuponumuz kazandı. Nisan ayında paylaştığım 9 NBA kasası sistemi kuponundan 8 tanesi kazandı. Sadece bir kez kaybettik. Harika bir başarı oranı yakaladık. Değerlendiren dostları, katıldan destek veren, güvenen dostları, ayrıcalıktan faydalanan arkadaşları tebrik ediyorum. Şansımızın daim olması dileğimle bu gece de yine NBA kasası sistemi kuponumuz katıldan destek olan NBA ile Euroleague özel, altın ve platin üyelikten arkadaşlarımızla paylaşılacak. Sizler de katılın ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz bu videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayabilirsiniz. Detayları inceleyip uygun gördüğünüz paketten katılım sağlayarak avantajlardan, ayrıcalıklardan faydalanmaya başlayabilirsiniz. Bu videoda gündemimizde San Antonio Spurs, Golden State Warriors, Los Angeles Clippers, Sacramento Kings karşılaşmaları yer alacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan, zıplamadan keyifle izlemeniz yönünde. İlk maçımızla başlayalım. San Antonio Spurs Golden State Warriors karşılaşması. Türkiye saatiyle 3.30'da oynanacak bu mücadele. San Antonio Spurs bu sezon NBA'de çıktığı 80 maçta 34 galibiyet, 46 mağlubiyet alırken Batı Konferansı'nda 10. sırada ve play-in'e 10. sıradan girecekler. Golden State Warriors 80 maçta 51 kez kazandı, 29 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Onlar da playoff'a 3. sıradan kalmanın hesaplarını yapıyorlar sezonun bu bölümünde. Aslında uzun süre birincilik için Phoenix Suns'la yarışmışlardı Batı Konferansı'nda. Ardından 2. sıraya düştüler, ara açıldı. Memphis'le ikincilik için yarışmaya başladılar. Şimdi 3. sıraya kadar düştüler. Burada da Dallas Mavericks son dönemde yaptığı atakla 3. sırayı zorluyor ama ligin artık boyu çok kısaldı. İki karşılaşma kaldı Golden State'in. Dallas'ın ise bir maçı var. Yani orada çok da geçebilecekler gibi görünmüyor açıkçası Golden State büyük hata yapmazsa. Golden State Warriors'ta Stephen Curry ve Klay Thompson bu karşılaşmada forma giymeyecek isimler. San Antonio Spurs'te Johnson, McDermott, Murray, Jakob Poeltl ve Vassell oynamayacak oyuncular. San Antonio'nun maça Tre Jones, Joshua Primo, Richardson, Bates Diop ve Zach Collins beşiyle başlaması muhtemel görülüyor. Golden State Warriors'ın ise Jordan Poole, Gary Payton, Andre Wiggins, Draymond Green ve Kevon Looney ile maç başında sahada olacağı düşünülüyor.
Golden State Warriors son dönemde kötü gidişatı kırıp Stephen Curry'nin yokluğunda, özellikle o ilk sakatlandığı dönemde peş peşe mağlubiyetler gelmişti. Onu kırıp galibiyetler almaya başladı yeniden. Çıktıkları son 3 maçı kazandılar ve Utah karşılaşması özellikle onlar adına kritik bir dönüm noktasıydı diyebiliriz ki Utah'ta üst sıraları hedefleyen bir takım. Onlar da doğrudan playoff'a kalacaklar. Bir gözdağı nitelendirmesi yapabiliriz bu karşılaşmadaki Golden State'in galibiyeti için. Son maçlarında Los Angeles Lakers'ı 128-112 mağlup ettiler. Bu karşılaşmada Klay Thompson 33 sayı 4 rebound 4 asist oynadı ama bugün San Antonio Spurs'e karşı Klay Thompson'ın oynamayacağını hatırlatalım. Jordan Poole'un 19 sayı 11 asistle double-double yaptığını söyleyelim. Andre Wiggins ve Otto Porter'ın da etkili performansları vardı. Özellikle Curry ve Thompson yokken bugün Andre Wiggins'e bir hayli iş düşecek gibi görünüyor işin hücum tarafında. San Antonio Spurs cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. San Antonio Los Angeles Lakers karşısında gerilerden gelip play-in yarışında 10. sırayı almayı başardı ve LeBron James, Anthony Davis ikilisini, iki süperstarı play-in'den saf dışı bıraktı. Şimdi hedef tabii ki 9-10 maçında kazanıp önce, ardından 7-8 maçından gelecek rakibi de yenerek playoff'a kalmak. Çok gerçekçi mi? Bence değil. San Antonio adına bu play-in'e kalmak dahi bence başarılı bir sonuç bu sezonki elde bulunan kadroyla. Son maçlarında Minnesota Timberwolves karşısında 127-121 kaybettiler. Aslında maç daha büyük bir farka gidiyordu ama Minnesota'nın son dakikalarda yaptığı rotasyon biraz daha maçı salması derken 127-121 sonuçlandı. Biz bu maçta Minnesota Timberwolves tarafındaydık, yanılmadık. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. San Antonio Spurs adına bu karşılaşmada Keldon Johnson 20 sayı atmıştı. Bu karşılaşmada Golden State karşısında oynamayacak Keldon Johnson, belirtelim. Jakob Poeltl'a yine 15 sayı 17 reboundluk katkısıyla mağlubiyet olmasına rağmen önemli performanslardan birisi diyebilirdik. Jakob Poeltl da bugün oynamayacak. Yani ben bu maçta açıkçası iki takımda da çeşitli skor opsiyonlarının olmadığını, bir tarafta Stephen Curry, Klay Thompson, diğer tarafta Johnson yok. Zaten Murray yok, Poeltl yok. Hal böyle olunca biraz daha kısır bir maç geçebilir. Evet, tempo yüksek olur ama isabetler, yüzdeler bir tık düşük olabilir. Şöyle bir baktığımızda 223.5 bareminden alt denenebilir. Gelelim ikinci maçımıza. Los Angeles Clippers Sacramento Kings karşılaşması. Los Angeles Clippers bu sezon NBA'de çıktığı 80 maçta 40 galibiyet aldı. 40 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Sacramento Kings ise 80 maçta 29 kez kazandı. 51 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Sacramento Batı Konferansı'nda 12. sırada, play-in şansları bulunmuyor. Los Angeles Clippers Batı Konferansı'nı 8. sırada tamamlamayı garantiledi. Burada artık Clippers Minnesota ile bir 7-8 maçı oynayacak. Kazanırlarsa playoff'a kalacaklar. Kaybederlerse New Orleans Pelicans San Antonio Spurs maçının galibiyle bir şansı daha olacak. Son kozlarını oynayacaklar.
Bu şekilde playoff bileti şekillenecek. Los Angeles Clippers'ta Kawhi Leonard ve Preston dışında eksik isim bulunmuyor. Sacramento Kings'te Fox, Alex Len, Domantas Sabonis ve Davis bu karşılaşmada forma giymeyecek isimler. Sacramento Kings'in maça Mitchell, Holiday, Barnes, Trey Lyles ve Damian Jones'la başlaması muhtemel görülüyor. Diğer tarafta Los Angeles Clippers'ın Reggie Jackson, Paul George, Marcus Morris, Nicolas Batum ve Ivica Zubac beşiyle maç başında sahada olacağı düşünülüyor. Sacramento Kings cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, çıktıkları son karşılaşmada New Orleans Pelicans'a 109-123 kaybetmişti Sacramento. Bu maçta Davion Mitchell'ın 15 sayı 17 reboundluk double-double performansının yanı sıra Damian Jones 22 sayı atmıştı ama bu performanslar galibiyet için yeterli olmamıştı. Bugün de yine en önemli isimler olacak Sacramento adına, özellikle işin hücum kısmında bu oyuncular. Los Angeles Clippers cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Clippers Phoenix Suns karşısında 113-109 kazandığı karşılaşmada tam 7 oyuncusundan çift haneli skor katkısı almayı başarmıştı. Paul George 19 sayı 9 reboundla double-double'ın köşesinden döndü. Ivica Zubac 13 sayı 11 reboundla double-double yaptı. Norman Powell'ın da yine 24 sayı attığını söyleyelim. Sezonun bu bölümünde Clippers'ın biraz daha ritimli olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu maç biraz daha formalite maçı tabii ki. İki takımın da sıralamadaki durumları belli. Clippers tarafında olmayı kestiremiyorum açıkçası. Clippers'tan net bir galibiyet çok da bekleyemiyorum. Çünkü maçın son başlamasına 1-2 saat kala bir out haberleri gelebilir. Paul George out denebilir. Jackson veya Nicolas Batum out denebilir. Oynamayacak bu oyuncular denebilir. Bu yüzden çok güven vermiyor bu seçimler. Şöyle bir baktığımızda üste yönelmek bence daha doğru. 221.5 bareminden üst denenebilir diye düşünmekteyim. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.